Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bu videomuzda yepyeni bir üniteye başlıyoruz. İkinci ünitemiz canlıların sınıflandırılması ünitesi. Bu ünitemizde sizlerle birlikte canlıları tek tek sınıflandırıp tek tek hepsini ele alacağız. Bu sınıflandırmalar nasıl yapılıyormuş onlara bakacağız. İlk videomuzda sizlerle birlikte canlıların sınıflandırılmasından ve mikroskobik canlılardan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız haydi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, biz biliyoruz ki çevremizde birçok varlık var. Bu varlıklardan bazıları canlı, bazıları ise cansız varlıklar. Örneğin taş, masa gibi varlıklar nedir? Cansız varlıklardır. Ama köpek, bir mikroskobik canlı olan bakteri, ağaç, insan, inek, bunun gibi varlıklara ne diyoruz? Canlı varlıklar diyoruz. Doğada bulunan bu canlı ve cansız varlıklardan biz canlı varlıkları ele alacağız ve bu canlıları sınıflandıracağız. Neye göre sınıflandıracağız? İşte bunların benzer özelliklerine göre. Çevremizde birçok varlık bulunur. Bu varlıkları canlı cansız olarak ikiye ayırırız demiş. Büyüme, gelişme, solunum, boşaltım gibi faaliyetler gösteren varlıklar. Nedir bakın? Büyüyen, belirli bir büyüklüğe ulaşıyor değil mi? Zaman geçtikçe. Gelişen, solunum yapan, oksijen alıp karbondioksit veren veyahut da farklı türde solunumlar yapan, ondan sonra boşaltım yapan, yediklerini veyahut da dışarıdan aldığı maddelerin atıklarını ne yapıyor? Dışarıya atıyor. Faaliyetler gösteren varlıklara biz ne deriz? Canlı varlıklar deriz. İşte burada görmüş olduğunuz canlı varlıklar da büyür, gelişir, solunum yapar, boşaltım yapar. Bunlar canlılık faaliyetleridir. Bu faaliyetleri gerçekleştiren varlıklara biz canlı varlıklar deriz. Bu faaliyetleri gösteremeyen varlıklar ise mesela masa, mesela araba. Bunun gibi varlıklar ise ne deriz? Cansız varlıklar deriz. Evet, şimdi bu canlılar doğada milyonlarca farklı türde canlı var. İşte bir kuş türü görüyorsunuz ama binlerce kuş türü var değil mi? Ağaç kakanından tutun kartalına, kargasına bir sürü canlı türü var. Sadece kuş türleri bakın bunlar. Düşünün, balıklar var milyonlarca denizin içinde farklı türlerde. İşte doğada yaşayan bu milyonlarca canlı türünü biz sınıflandırmışız. Neden sınıflandırmaya ihtiyaç duyarız? Onu da hemen şöyle gösterelim. Evet, bir markete gittiğinizi düşünün. Bu markette böyle oyuncakları, kırtasiye malzemeleri, ekmekleri hepsini böyle yemekler, işte süt ürünleri, makarnalar hepsi bir yere karışmış. Hepsini karman çorman yapmışlar. Bütün rafları doldurmuşlar. Sizce bu markette ne zorluk yaşarsınız? Tabii ki de aradığınızı bulamazsınız değil mi? Biz bir markete girdiğimizde ne olur? Markette raflar hep aradığımızı bulmamızı kolaylaştıracak şekilde gruplandırılmıştır. Nasıl? Unlu mamuller bir yerde, işte süt ürünleri bir yerde, içecekler bir yerde, Oyuncaklar, kırtasiye eşyaları ayrı ayrı yerlerde. Bu neyi sağlar? Aradığımız ürünü kolayca bulmamızı sağlar. Veyahut da bir kütüphaneyi düşünün. Bir kütüphaneye gittiğinizde kitaplar orada kendi özelliklerine göre, kendi içeriklerine göre gruplandırılmıştır, sınıflandırılmıştır. Nasıl yani? Romanlar bir yerde, hikayeler bir yerde, ansiklopediler bir yerde, tarih kitapları bir yerde olur. Hatta romanların içinde de mesela aşk romanları başka bir yerde, aksiyon romanları başka bir yerde, bu şekilde sınıflandırılır. İşte biz de bu doğamızda bulunan milyonlarca canlı çeşidini sınıflandırmışız. Neden? Çünkü bilim insanları yaptıkları çalışmalarda o canlılarla ilgili özellikleri kolayca bulup onlarla ilgili yaptıkları çalışmalar kolaylaşsın diye, araştırmaları hızlansın diye ne yapmış? Canlıları sınıflandırmış. Peki buna ilk olarak kim yapmış? Bu sınıflandırma işini ilk olarak yapan Aristoteles. Aristoteles ilk zamanlarda canlıları bitkiler ve hayvanlar olarak ikiye ayırmış benzer özelliklerine göre. Ama sonradan mikroskop bulunmuş ve mikroskopla canlılar gözlenmeye başlayınca mikroskobik canlılar ortaya çıkmış. Ve mikroskobik canlıların ortaya çıkmasıyla da şu an günümüzde kullandığımız mikroskobik canlılar, mantarlar, hayvanlar, bitkiler şeklindeki ayrımı kim bulmuştur? Onu da Carl Linne. Carl Linne'nin yapmış olduğu sınıflandırma şu an hala günümüzde kullanılmakta olan sınıflandırmadır. Peki bu sınıflandırmalarda neye dikkat etmişlerdir? Yani biz bir şeyi nasıl sınıflandırabiliriz? Mesela özelliklerine göre. Ne gibi özellikler olabilir canlıların? İşte kimisi hareket ediyor, kimisi hareket etmiyor. Veyahut da kimisi gözle görülebiliyor, kimisi gözle görülemiyor gibi. Yani canlıları yapılarına göre, beslenme şekillerine göre, hareket yeteneklerine göre ve üreme şekillerine göre bunun gibi özellikler dikkate alınarak sınıflandırılmıştır. Ve bu sınıflandırmalar sonucunda kaç tane sınıf ortaya çıkmış? Hemen ona da bakalım. dört tane canlı sınıfı ortaya çıkmış. Bunlar mikroskobik canlılar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar şeklinde. En basit olan gözle görülemeyen canlılar kimler? Mikroskobik canlılar. Bu canlıları şimdi ele alacağız. Ardından her videomuzda ayrı ayrı diğer canlılardan bahsedeceğiz. Şimdi eğer hazırsanız haydi mikroskobik canlılara başlayalım. Mikroskobik canlılar gördüğünüz gibi bakın farklı farklı şekilleri var. Biz hiç gözle böyle şekil görebilir miyiz? Böyle bir canlı görebilir miyiz dışarıda? Mesela masanın üstünde böyle bir canlı olduğunu düşünün. Gözümüzle görebiliyor muyuz? Hayır. Nasıl görülmüş bunlar? Mikroskopla, adı üstünde mikroskobik canlılar. Mikroskopta gördükleri görüntülerle benzer şekilde bunun gibi bilgisayardan yaptıkları çizimler bunlar. Ama genel olarak bakın şekilleri bunlara benziyor. Mesela bakterilerin şekilleri bunlara benziyor. Bunlar mikroskopla elde edilmiş görüntülerdir diyebiliriz. Evet, şimdi mikroskobik canlıların özelliklerine bakalım. Gözümüzle göremeyeceğimiz kadar küçük olan su, hava, kara, insan vücudu gibi yerde yaşayan canlılara biz mikroskobik canlılar adını veriyoruz.
Bakın nerelerde yaşıyormuş? Suda yaşayabilirler, havada yaşayabilirler, karada yaşayabilirler, insan vücudunda yaşayabilirler, atıkların üzerinde yaşayabilirler. Buralarda yaşayan canlılardır işte mikroskobik canlılar. Biz bunları gözle göremeyiz. Bunların farklı örnekleri var. Mesela amip, terlik hayvan, öglena, bakteri gibi canlı türleri bizim mikroskobik canlı olarak bildiğimiz canlılardır. Biz bunları sadece mikroskopla görebiliriz. Mikroskobik canlılar da diğer canlılar gibi hareket edebilir, üreyebilir, beslenebilir ve büyüyebilirler. Bunlar da diğer canlılar gibi biz ne demiştik varlıkları anlatırken ikiye ayırdık. Canlı varlık oldukları için diğer canlılar gibi işte bunlar böyle hiç gözümüzle görmesek de bu canlılar da ürüyor, çoğalıyor, sayılarını arttırıyor. Aynı zamanda enerji ihtiyaçlarını karşılayabilmek için besleniyorlar. Aynı zamanda hareket ediyorlar. Avlarına doğru hareket edebiliyorlar. İşte bazılarının mesela böyle kuyrukları var. Bu kuyruklarıyla hareket ediyor. Kimisinin silleri var. O silleriyle hareket ediyor. Çeşitli hareket yeteneklerine sahipleri kendi aralarında da değişiyor. Birçok mikroskobik canlı çeşidi vardır. Burada da örneklerini vermiş olduk. Mikroskobik canlıları ne dedik? Sadece mikroskoplar yardımıyla görüyoruz. Eğer sizin de bir mikroskopunuz varsa böyle küçük oyuncak şeklinde mikroskoplar oluyor veyahut da büyükleri de oluyor. Onlardan varsa bakın bakalım mikroskobik canlıların görüntüleri nasılmış. Eğer yoksa okulda öğretmeninizle birlikte bakabilirsiniz mikroskobik canlılara. Hiç mikroskobik canlıyı mikroskopta inceleyen var mı aramızda acaba? İnceleyenler varsa yorumlara bekliyorum. Hocam ben inceledim şöyleydi görüntüsü diye yorumlara mutlaka yazın. Mikroskopta bakın incelenmiş bir canlı grubu. Burada incelendiğinde işte hemen hemen bu tarz şekillerle karşılaşırsınız. Bunlar nedir? Mikroskobik canlıların mikroskoptaki görüntüleridir. Mikroskobik canlılar bakın tek yaşayabildikleri gibi, böyle tek tek yaşayabildikleri gibi bir de gruplar halinde yaşayabiliyorlar. Yani koloni diyoruz bunlara. Hepsi bakın bir arada yaşıyorlar. Birbirlerine yapışmış gibi düşünün bunları. Gruplar halinde yaşıyorlar. Tek tek yaşayabildikleri gibi gruplar halinde, toplu halde de yaşayabilirler deriz mikroskobik canlılar için. Evet, mikroskobik canlılardan bildiğimiz en basit canlı bakteri. Bakteriyi siz de duymuşsunuzdur çokça. Bu bakteriler zararlı da olabilir, yararlı da olabilir. Bakteri deyince sanki hep böyle mikropmuş gibi geliyor, zararlıymış gibi geliyor ama vücudumuzda yaşayan ve bazı faaliyetleri gerçekleştiren bakteriler var ve bunlar iyi bakteriler. Bazı durumlarda bu bakterilere ihtiyaç duyuyoruz. En basit mikroskobik canlılardır bakteriler. Besin, nem ve uygun sıcaklıkta çabucak çoğalabilirler. Doğada her yerde bulunabilirler ve ne dedik? Bakın yararlı ve zararlı çeşitleri var.
Yararlı çeşitleri vücudumuzda bizimle birlikte yaşarlar ve bunlar ne yapar? Bazı faaliyetleri gerçekleştirilmesinde işe yararlar. Zararlı türleri ne yapar? Onlar da vücudumuza girdiğinde hastalık yapabilir. Zatürre, verem gibi hastalıklara neden olan türleri var. Evet, yararlı ve zararlı bakterilerden bahsederken dedik ya vücudumuza girebiliyorlar diye. Yararlılar vücudumuzda neler yapabilir? Bazı yararlı bakteriler mesela bağırsaklarımızda yaşar ve bizim için gerekli olan B ve K vitaminlerini üretirler. Aynı zamanda günlük hayatta mesela sütü mayalayıp peynir elde etmek, sütten peynir elde etmek veyahut da yoğurt elde etmek, üzümden sirke elde etmek. Bunun gibi durumlarda da biz bakterilerden yararlanırız. Bakteriler bu gibi faaliyetlerde işimize yarar. Onun dışında zararlı bakteriler var. Bu zararlı bakteriler de eğer vücudumuza girerse neler yapabilir? Verem yapabilir, zatürre yapabilir, bulaşıcı hastalıklara yol açar. Aynı zamanda bazı çeşitleri de dişlerimizin çürümesine neden olabilir. Verem, zatürre gibi hastalıklara neden oldukları gibi dişlerimizin çürümesine de neden olabilen zararlı bakteriler vardır. O zaman mikroskobik canlıları böylece öğrenmiş olduk. Bakterilerden ayrıca bahsettik. En basit canlı olarak yararlı ve zararlı türleri olduğunu söyledik. İlk konumuzun burada sonuna geldik. Canlıların sınıflandırılmasını ve mikroskobik canlıları anlattık. Bir sonraki videomuzda da mantarlardan bahsedeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz o zaman. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.